Evet değerli Taha Emlak izleyiciler, sevgili YouTube takipçilerim, neredeyiz bugün? Balıkesir'deyiz. Gönen'deyiz, Sebepli'deyiz. Sebepli'de beş yüz rakımlı bir tepedeyiz. Burası orman arazisi. Yol hemen aracımızın olduğu yer. Yerimizde aşağısı, aşağısı düz ama ormandan giriş çok meyilli. İlerlerde belki düz girişi vardır. Yerimizin şöyle ben sadece şuralardan bir tanıtım yapacağım. Türkiye'de drone ile çekecek yeri. yirmi dönümlük bir yer, resmi yolumuz yok, ormana cephe bir yer. Bakın arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş ben yeri size biraz şey göstereceğim ama drone daha net yaklaşacak. Yer aşağıda aslında düz ama buralar ormanın kendi arazisi, meyilli. Hayvancılık için ideal, yani koyun keçi olur burada. Her taraf orman. Köye burası aşağı yukarı iki üç kilometre var. Orman kesimi yapılmış aşağıda ama ağaçlar büyümüşler. Bakın bu tel, telin alt tarafı bizim yerimiz. Burası bizim şu anda benim gezdiğim alan ormana ait. Evet arkadaşlar. Buradan yuvarlansak bizi yukarı çıkaramazlar. O yüzden dikkatli gitmemiz lazım. Bunun öbür taraftan bir girişi vardır ama ben şu anda şey yapamadım. Ee, çok inceleme şansım olmadı. Ee, biraz da akşam oldu artık. Bugün çekimleri biraz fazla yaptık. Bakın yerimiz burası. Gönen'e on beş on altı kilometre mesafede, köye de üç kilometre mesafede. Sebepli köyünde. E, bakın telefon çekiyor, telefon çaldı.
Arayan soran durmuyor arkadaşlar. Şuradan şöyle telin altından geçeceğim. Benim böyle içim rahat etmiyor. Yerin içine girmeden tanıtım yapmayı içim rahat etmiyor. Herkes mantar topluyor. Aralığın son haftasındayız. Güneş çıktı. Yağmurlardan sonra güneş çıktı. Her taraf mantar oldu. Biz tabi mantarları bilmediğimiz için ee, toplamıyoruz, yapmıyoruz. Bakın arazi buralar düz. Şuralar daha düz. Buralar hafif meyilli. Yukarıdaki ormanın olduğu yer çok meyilliydi arkadaşlar. yirmi dönüm tek tapu yirmi bin altmış yedi metre. Balıkesir Gönen Sebepli mahallesinde. Bakın karşılar ekilmiş. Demek ki buralara traktör falan geliyor, şey yapıyor. Burayı da ağaçlandırma yapabilirsiniz. Ceviz ekebilirsiniz. Bu bölgede ceviz çok güzel oluyor. Evet sevgili takipçilerim, değerli izleyicilerim. Tanıtımını yaptığımız yirmi bin altmış yedi metrekarelik arazinin tanıtımını bitirdik. Zaten yani işte arazi gördüğünüz şekilde. Karşısı da Fındıklı yolu. Bakın oradan araçlar gidiyor. Buralar fındıklı arazileri. Bakalım burası kime nasip olacak, kimin olacak Taha Emlak izleyicileri. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Alim Yetkin. Sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türkay Yetkin. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bize verdiğiniz destekler için hepinize teşekkür ediyorum. Ee, şimdi beni hala eski numaradan arıyorlar. beş yüz elli dörtlü numaradan. Numaramı değiştirdim arkadaşlar. Orada sadece yönlendirme yaptım. Oraya mesajlar falan atıyorsunuz. Biz onları çoğu zaman göremiyorum. Ee, dönüş yapamıyorum. Telefon numaram, yeni telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Videoları beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Arazide suyu bulursunuz. Su sorunu yok. Ee, Sebepli tarafında su sorunu yok. Bakın zaten su otları burada. Her taraf su yeşil zaten. Bakın burada büyük ihtimalle su var. Çünkü bataklık var. Burada zaten belli.
Burada da büyük bir ağaç varmış, o kesilmiş. Ağacın büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Maşallah meşe ağacıymış. Yerimiz güneye cephe bir yer arkadaşlar. İyi seyirler.